Allah Allah. Gidiyor ya, yapıyor baya. Çok zeka dolu bir oyun. Biz çok iyiyiz ya. Tam da bunu demek istemiştim arkadaşlar. Nasıl yapacaksın Yankı? Çok uzun bir takla attırabilir miyim? Basit bir Yankı. Nasıl buldum be? Kalemle çok güzel oynanır bu oyun, biliyor musun? Aa, flip yapalım. Happy Glass oynuyoruz. Evet arkadaşlar, tam gaz devam. Neredeyiz? Happy Glass'tayız. Happy Glass'ta nerede kalmıştık Yankı? Hemen bakalım mı? Start'a basalım. 21. level'da kalmışız. Çizeyim mi bari bunu? Hemen Happy Glass, hemen çok seri başladık. Bu arada video başlamadan şu like tuşunu aşağıdan bir kırın ya. Bak şurada bir yerde like tuşu var arkadaşlar. Ona gidiyorsunuz, tik yapıyorsunuz, tak kırmış oluyorsunuz hemen. Destek olmuş oluyorsunuz. Aşağıda yorumları yapmayı unutmayın. Buyur babacığım.
Çıksana bak, para var ya orada. Para vardı ya şurada.
Evet, evet.
Ona oralarda bir yerde aslında bir parkurla vardı. Denge falan vardı.
Öyle mi?
Öyle vardı evet. Onlar yok.
Tamam, onlara sonra bakarız. Şimdi şu biz bir suyumuzu bir dolduralım.
Bana ver artık.
Tamam, vereceğim sana Yankı. Ayıp ediyorsun.
Ya bana bir...
Şimdi bak şimdi oyunlarda bir anlaşalım Yankı, tamam mı? Arkadaşlar da buna şahit oluyor.
Ya baba.
Şimdi yanan çıkar. Bu kural bu, tamam mı?
Bana... Hayır. Bir bölüm geçtiğin zaman bana veriyorsun.
Niye öyleymiş?
Öyle oldu.
Bu ne ya? Ne yaptım ben ya? Aa, suyun yeri burasıymış. Pardon, yanlış oldu. Bir bölüm değil. Yanan bırakıyor arkadaşım. Yapamayan bırakıyor. Bu iş böyle. Oyunun kuralı böyledir. Sen Yankı. Bu biliyor. Yankı biliyorsun ama Happy Glass'ı falan her şeyi biliyorsun. Olmaz ki böyle.
Hep klasta buraları geçtim ki hep.
Evet, hep geçmişsin gerçekten. Bu arada dediğim gibi başladı. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize çok fazla ihtiyacımız var. Bu arada geçtiğimiz hafta yayınlanan klibimizi de izlemeyi unutmayın. İzlemediyseniz Cihan Kosif kanalında şu anda gidip izleyin. Efsane, efsane. Yankı'dan efsane oyunculuk geldi bu arada. Bizleri çok sevindirdi, çok şaşırttı gerçekten.
Ben ölmedim ki, yanmadım ki.
Genç oyuncu olarak. Pardon. Ben de karıştırıyorum. Benim de kafa gidiyor bazen ya. Böyle bir gidiyor geliyor yani. Kaçıncı bölümdeyiz bu arada Yankı?
Bilmiyorum.
Kaç? 24'e gelmişiz. Bakalım ilerlerinde ne yapacağız bu? Çok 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 fazla zeka oyunu bu arada. Yankı. Allah Allah. Gidiyor ya, yapıyor baya. Baya bravo Yankı, bravo. Bak %56 oldu. Bu şişe dolunca ne oluyor acaba?
Ben hiç yanmadım. <laughs>
Evet, bravo sana. Devam et.
Ben de yanmadım.
Devam et. 25. bölümdeyiz. Bardakları doldurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yankı bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Bana karşı bir haksızlık var bu oyunda. Sen bu oyunu çünkü çok biliyorsun. Ben bu kadar bilmiyorum. Ben hiç oynayamayacağım gibi geliyor. Ben de oynayabilir miyim lütfen?
Ben yanmadım ki. <laughs>
Ama yanmasan da ben de oynayayım yani arada. Bir sen bir ben olsun o zaman. Kuralı değiştirsek mi acaba? Olur mu?
Ben bir bölüm geçtim sana vereceğim, sen bir bölüm geç.
Tamam. Tamam şimdi ben oynayayım mı? 3-4 bölüm geçtim. 4 bölüm mü geçeceğim ben peki şimdi?
Yok, sıra sıra.
<laughs> Sıra sıra tabii. 5 bölüm oynadın Yankı. Ben 5 bölüm oynayamadım.
Ben hiç seviyor, son devam.
Tamam şaka. Tamam sıra sıra. Şimdi bir dakika. Zeka yürütmem lazım. Su buradan akacak. Top buraya düşecek. O halde şuradan şöyle bir düz yaptığım zaman Biz çok iyiyiz ya. Biz gerçekten iyiyiz. Ben de iyiyim. Yani yanlış anlamayın, ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Yankı da iyi de ben de iyiyim yani. Ben de fena değilim bu oyunda yani. Değil mi Yankı? Hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacaksın sence Yankı? Ben buldum ne yapacağını ama. Evet Yankı.
Ne olabilir?
Bak bence şuradan çevir, alttan geçir. Öyle değil. Ha, o da fena değil ama kapattın. Önü kapattı, önü. Orada ön kapandı ya, oradan gidemedi. Bak şimdi ben aslında az önce ne oluyor?
Ben daha iyiyim.
Bak benim az önce dediğim, bir dakika öyle yaparsam olmaz. He. O zaman bir dakika. Şuradan. Ayda.
Orayı kapat, orayı.
Aa, burayı kapatalım, buraya gitmesin top. Oraya çarpan döner.
Aa, evet. Evet.
Hadi yap bakalım, yap bakalım sen anladın bakalım aynı şeyi mi düşündük Yankı'yla? Bu arada siz de bu oyunu oynuyor musunuz arkadaşlar? Çok zeka dolu bir oyun. Bravo Yankı. Bravo. Bravo babacığım. Harikasın. İşte buydu.
Bunu demeye çalıştım.
Evet. Tam da bunu demek istedim biliyor musun? Tam da bunu demek istemiştim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok başarılı olduk.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Şimdi Next Level bu arada kaçıncı? 27. bölümde miyiz ne? Bayağı bir ilerledik. Ya ama olmadı bu. Çünkü orada ben anlamadan bastım yani. Reklam sandım bir hareket. O yüzden bir daha oynayacağım Yankıcığım. İnşallah umarım bir daha reklam girmez.
Ne?
Bir dakika şimdi ne yapabiliriz Yankı sence?
Ben bak şuradan böyle kapat.
Bir dakika dur dur. Ha, şuradan şöyle yapayım.
Evet.
Bravo bize. Ah kaçtı oradan. Ara kaçtı orada ara. Aradan kaçtı o, hissettim onu. O ara kaçırdık. Bence yaparsın ama bak şuradan başla şöyle yap. Tamam hayatta kaçamaz. Şuradan başlayıp şöyle geç.
Nasıl yapmıştın? Nasıl yapmıştın sen?
Bak ben böyle yaptım böyle yaptım ama sen şu arkadan başlat. O kayacak. Kayacak o. Kaymaz, umarım kaymaz. Tamam yeter. Bravo Yankı. Bravo. Bravo babacığım. Şaşırtıyorsun beni vallahi. Gerçekten diyorum aman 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 nerelere geldik.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Çok iyi değil mi arkadaşlar? %84 oldu. Şişe dolunca ne oluyordu acaba? Ben onu çok merak ediyorum.
Yeni bir bardak açılıyordu.
Öyle mi?
Reklam izlersek ama.
Ha, bence şu... Ya ama olmaz.
Aa,
Olmamalı bu. Çok büyük hata yaptım orada. Ya çizmedim, çizemedim. Kalem olsa var ya, kalemle çok güzel oynanır bu oyun biliyor musun? Aslında bu kalemi kayıp. Telefonda kayıp kalem var mı dedim de ama yok. Kayıp. Kayıp kalem kayıp. Nasıl yapacaksın Yankı? Bu arada daha 29. bölümdeyiz. Bayağı ağırlaştı bölümler ya. He, yukarıdan başla. Şöyle çiz. Ne diyorsun? Çevir şimdi aradan. Evet. Bravo Yankı. Aferin oğlum. Aferin sana. Aferin. Bravo. Şapır şapır geçiyor valla. Çok iyi oynuyor. Bravo.
senden bileyim.
Evet. Okey. Şimdi burası. Burası bayağı antin kuntin bir yer.
Antin kontin mi? Antin kontin ne ya?
Antin kuntin bir yer Yankı.
Aa, dur ben biliyorum.
Bir dakika ben de buldum galiba.
Benim aklıma geldi.
Bir dakika ben bir tane bir şey buldum. Onu bir deneyeceğim Yankı. Bir dakika.
Yok.
Ya.
Niye? Ya ben var ya.
Baba.
Ya kimin babası be? Kimin babası be? Yankı'nın babası be.
Ben bir tane daha taktik vardı ama.
Ama güzel. Evet, zaten burada önemli olan arkadaşlar fikir üretmek. Yani sizler de fikir üretiyor musunuz yaparken mesela farklı farklı?
Baba.
Aynılarını yaptıktan sonra bir önemi yok. Önemli o büyük resmi göreceksiniz. Kosifler büyük resmi her zaman görür.
Aa bak burada, bak buradan, bak burada denge.
O büyük resmin içinden detayları çekeceksin. Yankı bir şey anlatıyorum arkadaşlara ya. Gözünü seveyim. He.
Bak burada denge yapma var filan, bak döndürme filan var, parkurlar var.
Aa, öyle mi?
Yapalım mı biraz?
Ha, hadi yapalım bir tane. Bir tane yapalım. Hangisini istiyorsun? Flip yapalım.
Şu.
Flip yapalım. Aa, flip yapalım. Çok güzeldi flip.
Dur.
Geçti mi onlar? Ha, flip yapalım. Flip yapalım arkadaşlar. Flip challenge var ya YouTube'da.
Döndürelim, düz tutarsan olur.
Evet, flip, evet flip yapalım. Flip glass var. Flip the glass.
Bak.
Slide up and to flip the glass.
Ha işte.
Bravo. Ben de yapabilir miyim acaba?
Hayır.
Bak şimdi bak. Bak. Bir dakika. Ne diyeceğim? No thanks. Hop bir. Bu bayağı zor yalnız Yankı.
Evet. <laughs> Evet ben de.
Hadi sıra sende. Flip yapıyoruz arkadaşlar. Eğlenceliymiş bu arada.
Hadi be.
Hadi be. Daha kısa yapacağız onu. Bravo. Yalnız ikinci kez yapamıyoruz. Öyle de bir şey var. No thanks.
Ay çok komik.
Hop. Bravo.
Ay.
Çok attın. Çok attın Yankı. Dur. Dur ben ikisi de ben yapayım üst üste. Biraz kas hafızasıyla alakalı olabilir.
Ben bunda bir kere bu sefer ben bir kere bunda şey 10'a falan çıktım.
Hop. Çok iyi. Gerçekten mi?
Evet, 10 kere falan yaptım tatilde ben.
Aa, bir dakika dur bakayım. Tatilde mi yaptın? Yap bakalım. Yap bakalım. Of çok fena dışarı attın Yankı. <laughs> Dur ben yapıyorum. Bir. Hadi iki. Hadi. Aa, üç yapıyordum az kaldı.
Hadi be.
İki yaptık arkadaşlar. Peki ne veriyor bize? Burada altın mı veriyor? Bu çok gitti.
Bilmiyorum ki.
Peki bir şey deneyeceğim. Çok uzun bir takla attırabilir miyim? Çok bayağı 3 tur yaptıracağım. Anam dışarı çıktı. <laughs> Dışarı çıktı vallahi dışarı. Oo buralara geldi. Dur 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 geliyor. Nerede Yankı? Bir dakika. Dümdüz bir çizgi yapalım. Ah be. Bak dümdüz yapacağım yani şuraya doğru. Hiç sola sağa kaymayacak. Bitme. Ah be. Neyse biz oyunumuza kaldığımız yerden bir iki tur daha atalım. Bu zaten basitmiş.
Dur ben
Böyle değil mi? Tamam böyleymiş. Basitmiş bu Yankı. Hemen sende sıra. Buyurun. 31. bölümü de geride bıraktık arkadaşlar. Bu arada aşağıya yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Video önerilerinizi muhakkak muhakkak bizlerle paylaşın.
Ay ne oldu?
Evet.
Oo!
Bu ne?
Yeni bir şey açıldı.
Aa, yeni bir bardak açıldı.
Bardak.
Arkadaşlar bardağın tipini gördünüz mü? Bıyıkları falan var. Yüzde. Yüzde.
Alalım mı?
Al al al. Al. Yeni olan her şeyi alacaksın arkadaşlar. Kosifler yenilikçidir. Her yeni olan gördükleri her şeyi böyle merak ederler. Ne dur Yankı valla.
Ha.
Olacak bence olacak. Aa gördün mü? Yüzünü gördünüz mü arkadaşlar? Bardak böyle bakıyor falan.
Çok güzel değil mi bardak gibi?
Evet ben de çok beğendim. Bence o bardağı niye verdi biliyor musun?
Zaten tabletimde de o bardak var.
Öyle mi?
Gerçekten.
Şu şeyden dolayı bence o bardak.
Onu almayalım.
Şimdi burada bir mantık yürütelim.
Aa, ben buldum.
Buldun mu? Nasıl buldun be?
Dur ben buldum.
Bir dakika dur. Ha ben de buldum yani.
Galiba buldum ben.
Yok ben bulamadım.
Dur ben.
Bir dakika. Yok bulamadım.
Bu mi be?
Yap bakalım Yankı. Ben hiçbir şey gelmedi aklıma. Sizin geldi mi arkadaşlar?
Şöyle kapatsak.
Ama o zaman su nereye gidecek? Öyle olmaz.
Çok zor.
Güzel. Oyun güzel. Şu an oynadığımız oyun hoşuma gitti. Bak böyle biraz zekayı çalıştırmamızı sağlıyor. 3, 2, 1 dedi. Şimdi buradan döktüğüm suyu
Ha, buraya kaçmasın.
şimdi şöyle gelip şöyle verirsem bunlar hareket ediyor muydu az önce, gördün mü?
Yok, hareket etmiyor, hareket etmiyor.
O zaman şöyle yapacağız Yankıcığım direkt. Anam bardağı ettik. O ne? Ne oldu? O neydi? O neydi be? Güzelmiş bu arada. Şey güzel. Mantalite güzel. Yankıya bak ya. Hemen çözüyor arkadaşlar. 33. bölümü de geride bıraktık. 34. bölüme başlayacağız arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceliydi. Happy Glass bildi, hepimizin sevdiği, çok beğenerek oynadığımız oyunlardan bir tanesi. İlerletmeye çalışıyoruz. Üst level'larını özellikle 100'den sonrasını çok merak ediyoruz. Gerçekten diyorum. Neler olacağını, ne tip hareketler var falan çok merak ediyorum. Söyle babacığım.
Deadpool oyunu var ya.
Evet.
Onun başka türleri de var.
Tamam, onlara da başlayalım. O bir Red Ball'u bitirelim şu dördü. Şu dördü bitirelim.
Ben bitirdim çok.
Tamam, ben de bitireceğim. Merak etme, ben de bitireceğim. Onun için arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aşağıya o çılgın, o çılgın, o çok iyi yorumlarınızı bırakmayı, bir de kanalımıza abone olmayı ve bir de kendinize iyi bakmayı ve bir de gülmeyi unutmayın.
Ne?
Bye bye. Wow.